2018 yılının Ekim ayında sanat dünyasında unutulmaz bir olay yaşandı. İngiliz sokak sanatçısı Banksy'nin Kız Çocuğu ve Balon adlı eseri Sotheby's müzayede evinde açık artırmaya sunulduğunda kimsenin tahmin edemeyeceği bir olay yaşandı. Tablonun müzayedede satışının gerçekleştirildiği an, tablo birdenbire ve dramatik bir şekilde kendini imha etti. Eser, çerçevesindeki gizli şeritlere bağlı mekanizma tarafından parçalandı ve yarı yok olmuş bir hale dönüştü. Banksy'nin tablosunun kendini imha etmesi, sanat dünyasında bir devrim yarattı. Bu olay, sanatın sadece görsel bir tatmin değil, aynı zamanda toplumsal bir eleştiri ve değişim aracı olduğunu hatırlattı. Banksy'nin bu eylemi sadece bir tabloyu değil, sanatın anlamını sorgulayan güçlü bir mesajı da beraberinde getirdi. 1.4 milyon dolar değerindeki tabloyu imha ettirecek kadar önemli olan o mesaj neydi? O mesajı doğru anlayabilmemiz için Banksy'nin daha önce yaptığı bazı duvar grafitilerini incelememiz gerekiyor. Banksy, çocukların savaşın yıkıcı etkilerinden nasıl zarar gördüğünü ve savaşın masumları nasıl hedef aldığını vurguluyor.
İsrail'in Gazze'de zulmü bitmiyor.
Saldırıda hayatını kaybeden Filistinliler için okulun bahçesinde cenaze namazı kılındı.
Beni tutukladıklarında okula gidiyordum ve tutuklanırken dövüldüm. 16 yaşındaydım.
Kaosu ve acıyı göz ardı edilmemesi gereken bir sorun olarak eserlerinde gösteriyor. Banksy'nin savaşlara yönelik tepkisi, aynı zamanda sanatın toplumsal eleştiri gücünü de ortaya çıkartıyor. Eserlerinde savaşın sadece bir politik mesele değil, aynı zamanda derin insani sonuçları olan bir trajedi olduğunu vurguluyor. Savaşın en acımasız sonucu çocukların yaşadığı travmadır. Çocuklar, savaşın en savunmasız, en masum kurbanlarıdır. Eğitim hakları ellerinden alınır, aileleri yok edilir, çocuklukları savaşın karanlıkları içinde yok olur. Bu travmalar sadece çocukları değil, tüm toplumu etkiler. Gelecekteki potansiyel, savaşın acımasız gölgelerinde kaybolur. Sonuç olarak çıkarlar uğruna başlatılan savaşlar sadece çatışma bölgelerinde değil, tüm insanlık üzerinde derin ve kalıcı yaralar açar. Bu savaşlar bir avuç insanın veya ülkenin menfaatleri uğruna milyonlarca hayatı, toplumu ve insanlığın geleceğini karartır. Savaşların gerçek yüzünü anlamak, barışın değerini kavrayabilmek için bir gerekliliktir. Savaşların yerini barışa bıraktığı, adaletin ve huzurun egemen olduğu bir gelecekte görüşmek dileğiyle.